Arkadaşlar herkese merhabalar. Dövme Kafası kanalımızın 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir plastik makyaj sanatçısına kendi tasarımım olan ISIS dövmesini yapacağım. Dövmeye geçmeden önce plastik makyaj sanatçısı İrem'den plastik makyaj hakkında temel bilgiler elde edeceğiz. Özellikle asker ve polis olmak isteyenler bu videoyu iyi izlesin arkadaşlar. Çünkü asker ve polis olmak isteyenler için dövme ya da yara izi ya da yanık izi gibi komplikasyonlar makyaj ile kapatılabiliyor. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden videomuzun temel bilgiler bölümüne geçebiliriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi plastik makyaj sanatçımız İrem'le beraberiz. İremciğim, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl başladın bu sanata, bunu merak ediyorum önce.
Önce normal profesyonel makyaj eğitimimi aldım. Daha sonra bunun hakkında araştırma yaparken plastik makyaj diye bir şey olduğunu öğrendim. Ama Türkiye'de pek yapılmayan bir şey.
Hı hı. Halloween partilerde falan genelde.
Aynen, o da çok nadir.
Hı hı.
YouTube'da yabancı YouTuber'ları araştıra araştıra, evde malzemeleri kendim uydurarak falan öyle başladım.
Malzemeleri nasıl temin ediyorsun? Yani şöyle, bizdeki gibi bir toptancınız mı var yoksa daha değişik evdeki bir malzemeyi belli başlı şeyleri karıştırarak bunu elde ediyorsun? İlk başta başladığında nasıl yaptın bunları?
Dediğim gibi yani uygulama olmadığı için malzemeleri de yok Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Anca böyle işte sipariş ediyorsun, 2-3 ayda bir geliyor.
Hı hı.
O yüzden ama yapmayı çok istediğim için işte nasıl yapabilirim, nasıl malzemeleri alabilirim? Bu arada malzemeler böyle ucuz şeyler de değil yani. Hani şu kadarcık şeyler 600-700 lira.
Hı hı. Bizde olduğu gibi.
Aynen ama siz en azından kullanıyorsunuz, karşılığını alıyorsunuz. Bende öyle bir şey yok. O yüzden ben de evde işte vazelin, un, sıcak su, böyle ilkel yöntemlerle karıştıra karıştıra.
Evet, enteresan. Peki diğer bir merak ettiğim husus aslında sağlıkla alakalı. Bir plastik makyaj yaptığın zaman bunun herhangi bir vücutta komplikasyonu oluyor mu? Yani atıyorum yanık izi gibi, alerji gibi, sivilce gibi vesaire bir problemle karşılaşıyor musun? Sonuçta malzemeler kimyasaldır diye düşünüyorum.
Tam bilmediğim için soruyorum bunu bu arada.
Yani aslında <laughs> kimyasal değil de daha dün başıma geldi.
Evet.
Cildinize sonuçta yapışması gerekiyor hani bir deri efekti verebilmek için.
Hı hı.
O da mesela ya çok hassas cildiniz varsa onu çıkartırken cildin tahriş olabiliyor. Ya da işte dün ben şey yaptım, bir zombi makyajı yapacaktım kendime. O yapışkan şey kaşıma geldi yanlışlıkla. Kaşımı kopardım çıkartırken.
Hı hı. Peki plastik makyaj ülkemizde yani bildiğim üzere pek yaygın değil. Peki sen neler yapıyorsun? Yani müşteri kitlen ne şu anda?
Yani gönül isterdi ki böyle bir zombi filminin falan setinde çalışayım ama tabii Türkiye'de dediğim gibi yok öyle bir şey.
Türkiye'de çok mümkün değil mi?
İşte maksimum hani böyle bazı film setlerinde işte bir dövme sahnesi oluyor ya da bir ölme sahnesi, kaza falan. Orada işte bacak kesiyorum, işte şey, işte morluk falan filan o tarz şeyler yapıyorum. Onun dışında bir de bugünlerde bu polis mülakatları oluyormuş. Hani işte vücutlarına bakıyorlarmış falan.
Hı hı. Hı hı.
Dövme kapatıyorum. Siz yapıyorsunuz işte bana geliyorlar.
Şey, yani dövme kapatıyorum derken üstünü komple normal vücut rengine mi, ten rengine mi çeviriyorsun?
Aynen. Bayağı yani hiç orada hiçbir şey yokmuş gibi normal ten oluyor.
Peki şey bugüne kadar bu mülakattan geçen oldu mu?
Evet oldu.
Ulan yemin ediyorum aldatma. Vallahi billahi. Neyse genel olarak değişik bir meslek kolu. Gerçekten ben bunu merak ediyordum zaten. Benim sormak istediklerim bu kadar. Bir diğer videoda zaten tekrar beraber olacağımız için asker ve polis mülakatları hakkında dövme kapatma olarak nasıl oluyor, süreç nasıl işliyor zaten üzerimde göreceksin.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugün plastik makyaj sanatçısı İrem'le beraberiz. Bir sonraki videomuzda İrem benim herhangi bir dövmemi kapatacak. Bakalım gerçekten polis mülakatlarında bu ten rengi olayında işe yarıyor mu, yaramıyor mu hep birlikte göreceğiz. Şimdi İrem'e güzel bir dövme yapacağız. Dövmeye geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler.
Biraz uzaklaş.
Dövmemiz bitti. Yaklaşık 3 saatlik süre zarfında gerçekleştirdik bu dövmeyi. Bugün İrem'le birlikte plastik makyaj hakkında genel geçer bilgiler verdik. Bir sonraki videomuzda sol kolumdaki bütün dövmeleri makyajla İrem'e kapattıracağım. Özellikle askeriye ya da polislik mülakatlarına girmeyi düşünen ve dövmesi olan arkadaşların bu videoyu izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu videoyu izlemek için kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler.